Dante'nin İlahi Komedya adlı eserinin Cehennem bölümü, Orta Çağ'dan günümüze kadar edebiyat dünyasında çok önemli bir yer tutar. Dante Alighieri'nin cehennem tasvirleri, hem edebi hem de görsel sanatlarda büyük bir etki yaratmıştır. Eserin cehennem kısmında, Dante, kendini rehber olarak Roma şairi Vergilius ile birlikte cehennemin 9 katından geçerken görür. Bu katlar, farklı suçları işleyen insanların cezalandırıldığı yerlerdir. Dante'nin cehennem tasvirleri, her biri farklı bir günah türüyle bağlantılı olarak şekillendirilmiş olan bu 9 katın her birini ayrıntılı şekilde betimler. Şairin tasvirlerinde, cehennemin derinliklerinde yer alan dehşet verici manzaralar, günahkarların acılar içinde çırpındığı görüntüler ve sürekli bir çürümüşlük, kötü ruhların acı içinde yaşamaya mahkum olduğu bir dünyayı yansıtır. Görsel sanatlarda Dante'nin cehennem tasvirleri, özellikle Gustave Doré gibi ünlü sanatçılar tarafından işlenmiştir. Doré, Dante'nin cehennem bölümünü illüstrasyonlarıyla canlandırarak, her bir cehennem katını ve orada bulunan ruhları korku ve dehşetle çizmiştir. Doré'nin tasvirlerinde, devasa boyutlar, karmaşık yapılar, korkutucu figürler ve korku verici detaylar öne çıkar.